Merhabalar, Bilimsel Etik projemize hoş geldiniz. Ben Elif. Biz bu projede bilimsel bir çalışma yaparken bilim etiği açısından uyulması gereken kurallar nelerdir ve bu kurallar neden önemlidir, bunları araştırdık. Çünkü bilimsel bir çalışmanın güvenilirliği bu kurallara uyulmasıyla doğrudan bağlantılı. Özetle söylemek gerekirse bilim etiği dediğimiz şey, bilimsel araştırmaların ve yayınların dürüst, tarafsız, saygılı ve sorumlu bir şekilde yürütülmesini sağlayan ilke ve kurallar bütünü. Bilim etiği dediğimizde aklımıza gelen temel prensipler arasında ise dürüstlük, şeffaflık, intihalden kaçınmak, doğru veri sunumu, insan ve hayvan haklarına saygı gibi konular yer almakta. Aynı zamanda bilimsel bir araştırma yaparken çıkar çatışmasından kaçınmak ve katkının adil paylaşımı da bunlara dahil. Bu etik kuralları hem bilime hem de topluma saygının bir göstergesi olarak çok büyük önem taşımakta.
Merhaba, öncelikle ben Rana. Gördüğünüz üzere son yıllarda bilimsel etik ihlal sayısı oldukça artmış durumda ve bu artışların sebebi caydırıcı cezaların olmaması veyahut da yeterli kaynak taramasının yapılmaması gibi sebepler yer almakta bunun sonucunda. Ve gördüğünüz gibi bilimsel etik ihlalinin sebeplerine en çok intihal yer almakta. Bundan sonra onu takip eden kaynak gösterme, veri tahrifi, yazar sırasını düzenleme ve veri uydurma. Şimdi Elif Su'ya bazı bilimsel etik ihlal olaylarını anlatması için mikrofonu veriyorum.
Öncelikle merhaba. Bilimsel etiğe aykırı temel eylemlere baktığımız zaman intihal, sahtecilik, çarpıtma, tekrar yayım, dilimleme, haksız yazarlık gibi bazı durumlar söz konusu. Ve en önemli etik ihlallere baktığımız zaman DNA'nın keşfi, McBride olayı, Huang olayı, HeLa hücreleri, Nazi tıbbi deneyleri, Stanford hapishane deneyi gibi birçok örneğimiz var. Mesela McBride olayında talidomid adlı ilacın olumsuz etkisini keşfeden McBride doğru bir şekilde ünlenmiştir. Fakat kendi kurduğu Vakıf 41'de ürettiği ilaçta da aynı yan etki bulunmaktadır ve insanların sağlığını tehlikeye atmıştır. Bu çok büyük bir etik ihlaldir. Rana şimdi sonucu ve tartışmayı anlatacak.
Sonuca gelecek olursak, bilimsel etik kurallarına uymanın toplum ve bilim açısından birçok yararı vardır ve bunların başında doğruluk ve güvenilirlik gelir. Dünya üzerinde bir güven oluşturur. Daha sonra bilimsel saygınlığı geliştirir. Aynı zamanda eleştirel ve sorgulayıcı düşünmeye teşvik eder insanları. Haksızlıkları ve bilimsel sahtekarlığı ciddi derecede önler. Topluma ve bilime karşı sorumluluğu hatırlatır. Ve biz yaptığımız bu çalışma ile özellikle büyük potansiyele sahip olan gençlerin, yeni neslin bilimsel etik hakkında ön bilgilendirme yapmak istedik ve bu sayede gelecek nesiller daha güvenilir dünyaya sebep olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.